on iki Şubat Dulkadiroğlu Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanlarım, Türkiye Kamu Sen İl Başkanım, Türk Sağlık Sen İl
Bir şeyi özellikle dile getirmek istiyorum. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz seçimlerinde il başkanıydım. Biz o gün ne demiştik? Dedik ki Zillet İttifakı'na oy vermeyin. Ama oy veren hiç kimseyle, hiçbir vatandaşımızla da bizim sorunumuz yok. İYİ Parti'ye gönül veren her seçmen bizim kardeşimiz. Ama onlara ısrarla şunu söyledik kardeşlerimize. Bakınız, bu İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi kademesi, yani üst kademesi size gerçekleri söylemiyor dedik. H D P ile işbirliği yaptılar dedik. Ama gerek sosyal medyada gerekse bazı basın mensupları bu konuştuklarımızı ters bir şekilde yazdılar. Bir kez daha söylüyorum. Bugün İYİ Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı çıksın desin ki P K K, P Y D terör örgütüdür. H D P onun siyasi ayağıdır desin. Asla ve asla diyemezler. Çünkü perdenin arkasındaki büyük ortak H D P. Bakınız, biz yüzüncü yılımıza giriyoruz. Ama birilerinin de bir yüzüncü yıl hedefi var. Dünkü itilaf devletleri gibi, dünkü Sevr'i day- dayatanlar gibi biz vatan, millet, bayrak derken ama karşımızdaki ittifak tamamen İngiltere, Yunanistan, Amerika, Fransa, onların dış siyaseti neyse Türkiye'deki aynı siyaseti yapıyorlar. Dün birbirine katil diyenler, Birbirini eleştirenler ama altılı artı görünmeyen yedili ittifakla bugün bir araya gelmişlerdir. İYİ Parti'ye gönül veren kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kapıları sonuna kadar sizlere açık. Çünkü gördünüz ki Sayın Genel Başkan masaya oturdu, kendi iradesiyle kalktı ama birilerinin talimatıyla tekrar masaya döndü. Hepsinden vatanını, milletini, bayrağını seven herkesten öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz ve milletvekili